Bu beynin kaç kilo?
Sevgili misafirler, oyunumuzun başlamasına 5 dakika var. Komutu.
Kapat, kapat, tamam, kapat.
Kapat, kapat oğlum, kapat. Erteleye basma, kapat.
Kapat. Oh. Nasıl gibi kokmuş.
Ağız açıl abi. Akciğer ilave oksijen basalım beyne bir zahmet.
Ay. Omurilik.
Girelim bey. Şampuan, sabun, duş jeli, saç kremi, saç kremi.
Saç kremi öyle mi? Mesela omurilik.
Evet abi.
Lokum gibi oluyor. Doları 4,5'tan istiflemiş gibi oluyoruz vallahi.
Yalnız keyfinizi böleceğim ama bu mide sabahtan beri beni darlıyor. Yok efendim beyinle görüşeceğim de beyinle görüşeceğim.
Rica ediyorum omurilik ne olur. Alır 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 alır.
Vur kahveyi vur.
Ne var?
Üstadım böyle olmaz.
Niye?
Çok kötü piyoz besleniyoruz. Aç karnına kahve ve sigara içilmez. Olmaz efendim. Şapma. Bizim gibi soyu ta saraylara dayanan bir bedenin beyni güzel Türkçemizi katlediyor.
Ne sarayı ulan? Ne sarayı be? Ne? Omurilik kim bu?
Yine o.
O.
Sağ ayak serçe parmağı. Yine sehpaya çarptı mal.
Geri. Ulan 38 yıllık beynim. Yürümeyi 2 yaşında öğrendim. 36 yıldır nedir benim senden çektiğim? Masa bacağı, sehpa ayağı, kanepe kenarı. Bunlar benim için eşya değil, vahşi birer canlı. Ne ayaksın lan sen?
<laughs> Sandalet giysene abi. Sandalet giy abi. Oo, bir
Beyin konuşuyor, alo. Merkez 45-30, merkez 45-30.
45-30 dinlemede.
Neredesiniz oğlum? Durakta aklı var yok.
Ağız bölgesindeyiz amirim. Azı kökünde bir intihar bakterisi kendini patlattı.
Ben sana bütün postaları eksiksiz yağ kimin göndermedim mi? Ama sen çalışma. Benim emeğimi sömür değil mi? İhaleci rantçı şerefsiz.
Püh, ailenin yüz karası.
Tamam. Hey.
Ben çalış...
Hadi bakalım. Ah.
Sakin, sakin.
Gidiyoruz, vallahi gidiyoruz, vallahi gidiyoruz.
Tamam, tamam, buldum, tamam bir müzik çalıp sarsacağız onu, müzik ver. Çabuk müzik ver.
Sert bir şey verin onun penisi.
Evet. Sakın gelme, hazır değilim. Manca olmaz!
Efendim vallahi gidiyor, vallahi gidiyor.
Tamam, klasik sıkıcı bir şeyler çal.
Vivaldi Dört Mevsim Konçertosu.
Ver bir onu biliyoruz zaten. Şimdi bende. Şimdi bir teyze düşünüyoruz.
Geciktirme başarılı.
Bende.
Blow. Bu beynin kanla çalıyor. Lan arayan biri var kim o? Blow. Lan oğlum bu beyin tüm organlar çalışıyor mu? Düzenli düzensiz aklının eğrisi çok. Sen gibi ceviz gibi senin çizgisi var.
Şahaneydi. Yapmış olduğumuz Anadolu turneleri içinde bizim için gerçekten özel bir yeri olan bir şehir oldu Düzce. Bir kere seyirci şahaneydi. Çok eğlendiler. Biz de çok eğlendik oyun oynarken. Müthiş bir gece yaşadık. Biz işte yaklaşık 50. oyunumuz, 50-60. oyunumuz falan gayet iyi. Pandemiden sonra açıldı. Ama tabii günlük ülke içinde yaşanan ekonomik dengeler tiyatroları sarsıyor. Bütçeleri anlamında sarsıyor. Ödemeleri, harcamaları anlamında, ekonomisi anlamında sarsıyor. Böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Üzerine pandemi de binmişti. Sonra onun etkisi bir dalga olarak devam etti. Ama yine de tiyatro her zaman bir şekilde bir yerde seyircisiyle buluşmayı beceriyor. Biz devam ediyoruz, yolumuza bakıyoruz. Şu anda bir sinema filmi değil ama bir dizi projem var. Ona gidiyorum, geliyorum, çalışıyorum. Yeni bir oyun yapacağız, ona çalışıyorum. Sinema filmi de birkaç tane var, değerlendiriyoruz. Bakalım, belki bir sürpriz olabilir.